Merhaba arkadaşlar, ben Çılgın Oyuncu Efe. Bugün sizlerle dünyanın en çılgın oyununu oynuyoruz. Bu da üç dakika veya dört dakika olabilir arkadaşlar. Veya bitene kadar da oynayabilirim. Bilmiyorum. Normal oynayalım şimdi. Normal space. Aman aman aman. Tamam, bir şey izlemedim arkadaşlar. Ger- gerçekten hiçbir video falan izlemedim. Doğruyu söylüyorum. Hmm, ters mi gideceğiz? Tamam. Bir kere ölünce anladım. Arkadaşlar ben o videoları yirmi dakika falan uzatacağım. Bakın hafta içi videolar kısa video üç dakika olarak video gelecek. Neden? Okul zamanı ama böyle TEOG tatili falan işte anladınız. Böyle gene uzun videolar gelecek. Öyle. Kaç kere basalım bakalım. Arası videoları durdurabilirim. Böyle çözümleri yapmak için. Hmm. Arkadaşlar ben bu çözümünü bir birkaç kere deneyeyim ben bunu yapmayı. Sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, geçmek için bir kere ölmemiz gerekiyormuş. Arkadaşlar bu ne? F Y F K Y A A S S M. Ne yanlış ben söyledim anlamadım ki. Of, hızlı bitirmeye çalışacağım. İlk kere ölmüşüz beş bölümde, iyiyim. Mesela bir tam bir şey, önceki videoda demiştim bir şey indireceğim. Aman. Keşke olmasa bitse. Önce bölümüne kadar oynarım. üç dakika olunca bırakırım. Veya beş dakika olunca bırakalım arkadaşlar. Çünkü üç dakika biraz bana az geldi. Render süresinden neden bu kadar az dedim hatta kendime gerçekten. Bu bana video bana az geldi. beş dakika oynayalım şöyle. Eğer olursa. Yani okullar açılıyor. Hangi okula gideceksiniz arkadaşlar? Arkadaşlar ben ortaokula gidiyorum. Söylemek istiyorum. Strong. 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 Hmm, şunu bir restart atalım arkadaşlar. Panik, panikli, panikledim. Çok panikledim. Çok panikledim. Ben panik, ben panikli bir çocuğum artık. Artık demişim. Ben panikli bir çocuğum. Oh. Arkadaşlar level bir. Bakın. Ben bunun amacını biliyorum. Buraya değmeyeceğiz değil mi? Kesin öyle. Renkli değildi az öncekiler çünkü. Ben kendim bence öyle. E al işte ya. Öf. Öf. sekiz tane ölme yaptık ya. Öf. Hiç ölmemiz yokken yaptık bunu ya. Ah. Oh. Hiç ölme var iken. Şunu su yokken. Aha.
Şimdi ben bu bölümü geçip geleyim. Evet arkadaşlar, çözümünü buldum. Ha işte yaptım. Ne çözümü? Çözümünü zaten gösterdim. Bunu da mı öyle yapsam ya? Çok kısa video olabilir ama. Ama sonuna kadar yapmak için ben bunu da böyle mouse yapıyor arkadaşlar. Ben bunu da yapıp gene gidelim. Evet arkadaşlar, bitirdim işte o bölümü. Durun. Ben iki yanda kaldım. Tamam. İşte o bölümü bitirdim. Yeter ama. Lan dans yapıyor Allah'ım. Geç şu Google Chrome'a. Müthiş bir lag var. Sanki Minecraft'ta oynuyoruz. Hey, galiba oyun Minecraft'ta biz Minecraft. Hepsini izliyoruz. Demeyin çünkü Minecraft'ta bölümde ne kadar zor. O ne, ne yaptı bizim ad adam demişim. Bu film ne kadar çılgın bir filmimiz var. Böyle film olmuş ha, ha, zıplıyor çılgınlar gibi. Ben bölümü geçip geliyorum arkadaşlar. Sonunda yaptım arkadaşlar. iki saat uğraşıyorum. No returns, no refunds mu? Ne diyor pek anlamadım. Geri dönüş yokmuş. Şimdi anladım. Zaten bunu yaparım. Az öncekiyle aynı. Pek de bir farkı yok. Geri dönmeden de yaparım yani böyle bu bölümleri. Evet, fark ediyorum altta şu an zamanımız azalıyor. Ha, tamam. Kolay. Hop. Zam zamanımız azalıyor arkadaşlar. Biliyorum, böyle bölümlere ben geçiyorum. Left, right, march, marş, marşmış, marş, marş. Arkadaşlar bölüm de uzun sürebilir. Ben, ben hemen bölümü bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım o bölümü de. Şöyle tekrar devam edelim. Ne farkı var bunun? Aa, anladım. Bir tane mi space kullanacağız? yüz dört ölme. En baştan yükseldi. on beşinci levele kadar yapmaya çalışıyorum. Şu an çaktırmayın videoyu. Hadi. Arkadaşlar arkaya koyduğum seslerden sesim gelmiyor olabilir. Da olmayabilir de. Şu an elimde bıçak tutuyorum. Çanakkale geçilmez. Yok bıçak. Bıçak. Çok önemli benim için. Para. Parayla oldu mu? Güzel. Ha, tamam. Aa, biz bir süper kahramanız ve bunu da bitirdik. on beş geçelim, bitiriyorum. Bitireceğim. Time to refresh. Evet arkadaşlar, biz bu bölümde bitiren ben bunun anlamını anladım. Diyor ki bize F beş at, bölümü geç. Ben bununla uğraşamayacağım için iyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın. Ben Çılgın Oyuncu ve bana abone olmayı unutmayın. Her videomu izlemeyi tavsiye ediyorum. Bu dördüncü videomda sayıyorum. İşte arkadaşlar, iyi günler, iyi günler, abone olmayı.